Merhabalar, ben Ussal Şahbaz. Wand Media Network'ten Global İşler Podcast'ine hoş geldiniz. Bu podcast'te teknoloji, toplum ve politikanın kesişiminde dünyada neler oluyor, Türkiye'ye yansımaları neler, bu konuları konuşacağız. Birbirinden ilginç konuklarımız olacak. Bu konuklarımızla hem onların hayatından bahsedeceğiz, hem de sizlerin de ilgisini çekebileceğini düşündüğümüz değişik yönlerini o konuklarımızın inceleyeceğiz. Şöyle sorulara mesela cevap arayacağız. Yapay zeka ile fal bakılır mı? Netflix'te niye izleyecek dizi bulamıyorum? Niye Amerika'da bu kadar çok kadın girişimci skandala karışıyor? Bu soruların cevaplarına ilgi duyuyorsanız hepinizi podcast'ime bekliyorum.